Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Eğer tabii ki de sevip seri olmasını isterseniz. Bugün The Forest oynuyoruz. Yanımda Vales var. 8 kişiye kadar çıkabiliyormuş. O yüzden yanımıza yeni YouTuber'cıklar da attırabiliriz. Kesin değil yani şu ekip. Mouse sensitivity çok şey lan. Çok garip geliyor hala.
Tek kişi bir ekip diyor.
Ne?
Ha, tek kişilik bir ekibim.
Oğlum hadi vur. Ha. Tamam, güzel.
Çantaları toplayalım.
Topla. Ne görüyoruz? Ya alınabilecek klasik şey. Tüm nesneler. Hadi vur.
Ayrılmayalım da.
Yok yok. Tenis topu Akanzi. Güzel, bunları al.
Ayrılmadı herhalde. Ben sana atacağım.
Bunları al, bunları al, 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 al. Sen çantaları açınca galiba senin attıklarını da alabiliyorum.
Aynen.
Açtıklarını.
Ben alıyorum ama sen de aldığım gözükmüyor işte.
Ama o uçakta geçer diye biliyorum. Normalde ağaç falan kesiyoruz ya.
Yok her yerde de. Ya ağaçta değil yani eşyalarda açar sadece.
İyiymiş o zaman. Bak ya. La öyle değil. Lan yanlışlıkla ağacı kestim. Hı. Oo, gemi var. Direkt buraya yapalım evi. Güzel yere düştük. Sanırım oyunda hep aynı yere düşmüyorsun. Onu fark ettim ben.
Öyle mi?
Aynen.
Bilmiyorum.
Çünkü bir kere daha başlamıştım. Burası değildi sanki orası. Ne oluyor lan?
Oyun altı at. Gel. Ne oldu?
Allah Allah, bir anda böyle kasılmaya başladı alet. Bu arada bunu şimdilik facecam'siz çekiyorum gençler. Hani gelecekte ekleyebiliriz. Çünkü şu an oyun daha önemli cidden bak. Beni falan boş verin. Oyun daha önemli.
Şimdi ne yapalım?
Sana mı vurdum?
Hayır.
Ha. Oğlum çok oyunun sesleri iyi ama bak. Rust gibi falan değil.
Akıyım açtığımda topla.
Aynen. O yüzden şimdi etrafta koşalım bayağı.
Neredesin? Tamam.
Koşuyorum. Açılmamış çanta var mı? Koşarken sırf E'ye tıklıyorum.
Ben senin açıp benim almadım.
Aynen. Gel gel şu taraflara bakalım. Zannetmiyorum burada bu çanta olacağını. Ops. Uçağın tepesine çıkalım. Ben bu uçağın içine gireceğim.
Uçağın parçası vardı sanki. Alabiliyorduk.
Ben uçağın içine girdim. Yiyecek bir şey var mı bakayım.
Aa kuş.
Yok, yemişim her şeyi. Hadi gel gidelim.
Neredesin?
Abi oyunun grafikleri çok güzel lan. Hoşuma gitti. Gel. Bak bence burası çok iyi bir yer lan yapmak için. Etrafı da açık ya.
Olabilir. Bir dağın üstüne yapalım mı?
Hangi dağın üstüne? Çıkıntının?
Bak şu ileride.
Hayır lan. Ha evet olabilir.
Buralar.
Gel bir şuraya girelim istiyorsan.
Çantaları açalım gel. Burada köpek balıkları var, gitme. Oyunda.
Biliyorum. Da zannetmiyorum hemen geleceklerini.
Evet.
Oyun başı lan.
Gemiye gitme de.
Gemiye gitmiyor mi?
Evet, orası tehlikeli.
Emin misin?
Evet, köpek balığı var diye biliyorum. Ya çantaları açalım.
O kadar hızlı gelir mi ya? Neyse tamam peki.
Zaten orada başlamıyor mu?
Hadi geldim. Oh yeah, oh yeah.
Gemi.
Suyun grafikleri fena değil ama içine girince leş. Ops, sana kayıyordum ha. Go. Kır bakalım. Ops.
Kavurdu.
Güzel.
İndirmek yerine.
Abi şunları açmışım bak, bunları ben toplayayım. Oğlum bu kadar şey yoktu. Yolcu yoktu. Bu kadar eşya kimin?
<laughs>
What is this? Fotoğraf aldım.
Ben de.
Oo, June. Kıyamam.
Bu zombiler ne zaman gelecek?
Zombi değil onlar. Ha ha ha. Bu ne lan?
Kaplumbağa. Ya öldürelim.
Oo. Köpek balığı. Köpek balığı.
O kaplumbağayı öldürdüm.
Hayır ben köpek balığını diyorum. Baksana hiç görmedim bunu. Öküz gibi.
Gördüm. Elime baksana, görebiliyor musun elimi?
Hayatı kaymış. Evet. <laughs>
Kaplumbağanın kafası.
Kaplumbağa mı bu?
Evet al. Senin olsun.
Kafası aldım. Ya bunlarla birleştirip bir sürü şey yapılıyor ya.
Öldürelim gel.
Dur taşı tam atacağım onun üstüne. Ha.
Kabuğuna vurunca bir şey. Tamam.
Oo, tek attım. Gel.
Kabuğu alalım.
Kafasına vurdum direkt zaten. Gel gidelim. Güzel ya, çok hoşuma gitti. Niye bu kadar köpek balığı var burada?
Bilmem.
Taş zannettim ilk geldiğimizde var ya.
<laughs>
Evi nereye yapıyorduk?
Bilmiyorum. Ha şey.
O ağacın yanına yapalım.
Köpek balığının kabuğunu aldın mı? Pardon, kaplumbağa.
Hayır.
Neredesin sen?
İlerideyim gel.
İleride nerede?
Görmüyor musun? Bak oğlum isim gözüküyor zaten Vales.
Ha tamam. Şimdi o tarafı için aklıma gelmedi.
Dur bakalım. Hadi lan vur. Bu oyunda vurma mekaniklerini keşke biz yönetebilsek. Yakında varsa falan vuruyor. Yalnız benim envanter bayağı doldu galiba.
Tamam. Sınır yok galiba. Var mı? Yok.
Bilmiyorum, alamıyorum ama. İtem.
Belirli eşyaların sınırı var sadece galiba.
Ya da bir dakika lan, o yiyecek bir şey galiba. Yo. Şey ah.
Aa, canı gitti mi?
Ha, evet çok az da şey bana sol altta diyor ki susadın, temiz su kaynağı bul diyor.
Şey. Göl oluyor ya ortalarda. <laughs> Kabuğunu al.
Headshot.
Tamam.
Bak şimdi elime bak.
Elimde tut. Neredesin? Oha. <laughs> Hadi gel hadi. Şu bak, şu tepecik iyi.
Ne yapıyor? İttiriyor mu?
Hii, çok güzel lan. Aa. Temiz su kaynağı, dur. Buradan nasıl su dolduracağız? Anam oyunum çöküyor daha.
Burası değil ya.
Bence buradan.
Aslında şey.
Ben inandım şu an.
Hayır. Burası su kaynağı değil. Su kaynağı ama birikinti değil. Oradan çıkamıyoruz galiba.
Lanet olsun adamım. Bilgisayar var. What the fuck?
Artık yok. Aa, kırabiliriz bilgisayarları. Kır.
Niye?
Bomba yapılıyor içinden çıkanlarla.
Vay arkadaş. Ana oyuna bak. Kafana taş atacağım.
Alkolleri falan oluyor orada.
Kaçırdım. Tamam. Şimdi ben bunun arkasından mı dolaşacağız? Yalnız ben grafik ayarlarını hiç ellemedim. Herhalde güzel duruyordur. Normali ne kadar acaba?
Medium girerken.
Öyle mi? O zaman medium şu an.
Hı hı.
Baba biz nasıl çıkacağız?
Bilmem. O geldiğimiz yerden çıkabiliriz herhalde.
Dur. Craft met dur. Ne bu? Bro. Bunlarla bir şey... Ah yedim yanlışlıkla lan. Para var. Cash. İkisini yapınca ne oldu? Spear oldu. Aman tanrım.
Ne yaptın?
Upgrade. Ha. Spear yaptım kendime, dur.
Yanlışlıkla alkol içtim.
Oğlum harcama lan onu. Onlar şeyler yapılıyor.
Molotof yapacaktım sağ yapı. Yanlışlıkla sol yaptım.
Tamam, upgrade spear. Oğlum ne oluyor lan?
Ha, 54 close oldu.
Neyse tamam. Bak spear'ım var artık evlat. Crafting'i unutmuşum birazcık gençler. Ama yani bence Stranded'i falan sallayın. En iyisi bu.
Bu da güzel. Aynen. Zaten ilk bu çıkmadı mı?
Hı?
İlk bu çıktı.
Yo, ikisi de bayağı eksi ya. Hangisi bilmiyorum ama.
İlk bu.
Bence evi buraya yapalım.
Hayır.
Niye?
Bence burası iyi değil.
Ama aslında yaparsak da kocaman bir şey yaparız da biz hala bunun etrafında dönüyoruz ya.
Ha, üstümüzden falan derler burada. Dağın altına yapalım. Bence dağın üstüne yapalım.
Ama o zaman da atlayabilirler.
Bir tane yemek yiyeyim.
Susuzluğum varmış oğlum, tam şey.
Alkol iç.
Okey. Yok yok, şey içtim direkt. Keko soda var bir sürü bende. <laughs> Ana. Sen de uçaktan aldın oğlum. Sen niye alkol içiyorsun?
<laughs> Var mı ki? O da.
Soda var. Sen al, ben aldıysam sende de vardır oğlum.
Aynen. Almamışım almışım. Dört tane var.
Sol klik yap, sol klik. Bu arada ben valizlerden de soda buldum. Hangi insanoğulları valize soda koyar?
<laughs> Bilmiyorum.
Vay kaçakçılar. Gel bakayım, şurada çadır var.
Bekle. Yerdekileri toplamıyor musun?
Ha?
Yerdekileri.
Ne var ki yerde oğlum?
10-15 tane alkol buldum.
Tamam güzel topla. Aha. Tencere buldum.
Yani ben alınca sen de etmiyor.
Aa, alkol, bilgisayar. Oğlum yerde iki tane bilgisayar var. Oyun birazcık daha gerçekçi olabilir misin?
<laughs>
Adamlar buraya gelip bildiğin The Forest oynamış. Gel. Gel evlat.
Etraf toplayarak geliyor.
O bilgisayarları sende de gözüküyor mu? Git bak bakayım.
Nerede? Nerede?
Çadırın önünde. Yani oradaydı. Bence o kadar da değil lan, gözükmüyordur onlar.
Gözüküyor.
Kırık mı?
Hayır. Dedim ya.
Vay arkadaş. İlginç oyun. İlginç oyun. Bir yaşıma daha girdim.
Bir de tencereyi aldın mı?
Deniz yıldızı. Aldım aldım.
Aa bak iki tane oldu hatta. Senin kırdığın şeyler herhalde.
Really nigga?
Hayır. Paraymış o. Sadece benziyormuş.
<laughs> Hadi gel. Şimdi artık şeye gitme vakti.
Herhalde tenis topları var. İnsan neden bu kadar şey yanında götürür ki? Bullshit.
Gel o uca yapalım artık şu evimizi. En azından bir çadırımızı. Bariyerleri yapalım zaten bir uca doğru. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu ağacın ucuna yapacağız.
Yani dön kenarını yapalım.
Ucunu gel.
Aynen.
Anam çok koştum.
Uçumun kenarını yapalım.
Stamina is over.
Önleri kapatalım şeyle.
Aynen.
Duvarlarla. Gelmesinler.
Yeah bitch. Nasıl bir odun parçası lan? Oh, Amelo ibere. Bu şey lan.
<laughs>
Yalnız buraya geliyor onlar.
Aa kafa.
Buraya geliyorlar biliyorsun değil mi?
Her yere geliyorlar.
Hayır hayır. Ben hatırlamıştım lan, tamam tamam. O olunca bir şey oluyordu da şu an umurumda değil. Bakayım. Gel iyice uca yapalım istiyorsan.
Bir dakika ben craft yapıyorum. 6-7 tane molotof yaptım.
Yalnız bir şey soracağım.
Ya da ev buraya yapmasak mı?
Baba aşağıdan.
Şimdi yapmasak gibi geldi. Çünkü zemin falan çok kötü.
Hayır yaparız, o sıkıntı olmaz da. Bak şey yapalım o zaman.
Yani güzel olmaz onu.
Şu ağaçtan itibaren kapatırız. Bu taraf bildiğin büyük bahçe olur. Anladın mı? Yani şu bak bu düzlemde kapatırız. Bak be.
Yani buraya geçici yapalım bence.
Niye? O zaman güzel bir yer bulalım, direkt başlayalım.
İşte güzel bir geçiş.
Bak şuradaki adaya yapalım mı? Denizin ortasında.
Çünkü gece falan olacak büyük ihtimal. Oraya gidemeyiz ki.
Denizin ortası. Niye gidemeyelim?
Köpek balıkları öldürüyorlar diye biliyorum.
Yüzen bir cihaz yapalım. <laughs> Konuşamadım.
İşte onu yapmak için ilk ev yapmamız lazım.
Tamam buraya yapalım o zaman, Allah Allah. Gel şu ağacın dibi iyidir ya.
Normal bir ev yapalım. Küçük olsun. Yaşayalım yeter.
Biz ağaç mağaç kesmedik zaten. Evet.
Çünkü burada odun kaynağı da yok.
Evet shelter bundan.
Ne shelter mı? Ha, onu yap. Tamam. Yani çok büyük.
Evet taş lazım. Fuck off.
Ben koyayım. 7 tane odun.
Sen koydun mu şey?
Hı hı.
Ha, bir tane odun gidip ağaç keseceğiz. İşte bak mesela burası ağaç bakımından birazcık bad.
İşte onu dedim ya sana. O yüzden buraya yapmayalım.
Onu mu dedim?
Ağaç çok lazım olacak.
Duymadım evlat.
Hem de çok.
Kafana taş attım, geldi mi evlat?
Hayır. Gelse burada olmaz.
Dererere. Gel birlikte dalalım ağaca.
Ağaç kesmesi de çok iyi.
Evet, vurduğun kısım eğiliyor. Müthiş. İstiyorsan bunun şeyini yapayım hemen. Taşıma cihazı var ya. Biliyor musun? Allah.
Biliyorum. Oha ağaç bitirdi.
Bismillah. Oğlum daha fazla dur, ben alırım onu.
Al iki tane onu.
4 tane değil de kaç tane lazımdı ona?
Yedi.
Yalnız bu odunları taşıyabilen de gerçi <laughs> neyse, bir şey demiyorum.
Zıpla zıpla taşıyor bir de.
Şey yani. Bildin madenci şeyi. Ne, Minecraft o tarz bir şey vardı lan, neydi o? Bir de zıplaya zıplaya getirttin beni, stamina bitti.
Nasıl? Bence bitmiyor ki. Bug life.
Bitiyor. Haha, bitiyor. Evet, sen de koyacaksın, 2 tane daha lazım. Oğlum düşünsene bak.
Hayır üç tane daha var.
Yazık lan adamlara bildiğin.
Neden?
Gemiyle gelmişler tatil yapmaya buraya. Mekan bulmuşlar. Ölüyorlar sonra. Baksana yatla gelmişler böyle şey bir de hani. Fakir de değiller. Yazık lan. Kıyamadım. Gece oluyor bak, burası çok korkunç olacak ha.
Bize saldıracaklar.
İlk geceden biraz sıkar da.
Yok ya hiçbir şey olmaz.
<laughs> Biraz korkunç oluyor ama şimdi kabul et.
Tek oynasam korkarım. Ama tek oynasam.
Ay niye yedim ki ben o salak şeyi?
<laughs>
Aa, adamlar orada. Adamlar orada, görüyorum.
Nerede?
Bekle. Oha, ikisi de orada.
Oha köpek gibi.
Gel şu odunları alıp kaçalım artık, hadi lütfen.
Mutant zombi peşimi bırak.
Vursana, vuramıyorum, staminam bitti.
Hadi vuramıyorum. Aa geliyorlar galiba. Hey.
Sesler var, tövbe tövbe.
Düştü aç.
Düşsün de alalım. Lang diye.
Alabildiğine hemen gidelim.
Go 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 go. <laughs> Korkudan var ya. <laughs> Gel.
Beni arkada bırakma.
Gel evlat. Allah'tan ismimiz parlak gözüküyor ya onu.
Arkamdan ses geliyor. Bırakma. <laughs> Allah korkuyorum ha.
<laughs> Kuş kanka, kuş gel.
Ha. Aa korktum.
Tövbe bismillah. <laughs> Zıpla.
<laughs> Ya ağaçın arasında korktum.
Ay çıldırıyorum.
Dur dur yavaşla. Yavaş.
<laughs>
Arkama baksana ben gelirken ben de sana bakacağım.
Şu ev yapıp uyumalıyız hemen. <laughs> Korkuyor.
Ya kuşmuş kuş.
Koy. Koy.
Bacağı tek kişi mi yoksa iki kişi uyuyabiliyor mu?
Tamam, bir kaydedelim hemen. Kaydetmek istiyorum.
Z basın.
C. Alo. C niye işlemiyor?
Z bas.
Z de işlemiyor. Niye lan?
Z basılı tut. İkimiz yatınca olacak. Sen de bas.
Bastım olmuyor yavrum.
Ben bitirdim diye mi acaba?
Neyi bitirdin lan? O ne demek oğlum? Bir tane daha mı ev?
Burayı ben bitirdim de ev benim mi oldu?
<gasps> Çok mantıklı biliyor musun?
Çık serverdan çık. <laughs> Bak.
Hadi uyu. Uyu.
İki kişinin uyuması lazım.
İçimden kuş geçti ya.
İkide bir diyor. Yatan kişideyiz. Ah kuş.
Sen yat oğlum, yatarız biz.
Öldü kuş. Bak elime.
Ben ne yaptım bilmiyorum. Tövbe bismillah, ağacın dalları nasıl sallanıyor lan, korkunç.
Sen Z basamıyor musun?
Hayır. Yani çıkıyor da basamıyorum. Ya bug oldu %90.
İki kişinin yatması lazım çünkü.
Ha, oluyordu ya.
Ben kuş kafası biriktiriyorum. Bak bir tane var.
Neyse biz sabaha bekleriz, sıkıntı olmaz ya.
Bak yere iki tane. Al birini.
Ha? Tamam aldım. Ne yapıyorum ama kuşun kafasını manyak. Evin içine fırlatayım bari, dur.
Ben de daha. Bir tane verdim.
Sen yatamıyor musun içine? Ne oldu lan?
Hayır.
Bana vurdun galiba.
Ama karbon attım kuşlara. Dört tane kafa oldu. Ha ben yatabiliyorum ama sen de atman lazım.
Of. Sen kaydedebiliyor musun? Sen bir yat bir bakayım.
Bak ben yatmaya basıyorum. İkide bir diyor. Yani iki kişinin yatması lazım diyor.
Etin. Oğlum biz niye ateş yakmadık mal gibi? Bekliyoruz böyle.
Yani ilk ateş yakılması lazım mantıken.
Fire.
Basit fire yapalım. Ben nasıl iptal edeceğim bunu?
Tövbe tövbe. Neyi? Tamam yatabiliyorum galiba ya.
Ateş yakmaya aldım elime. B bastım iptal.
Oyunda kaydediyorum. Slot 1'e kaydettim.
Yatabiliyor musun şu an?
Evet, ateşi yakınca oldu galiba.
Sen de Z bas bir.
Bastım.
Bak oldu.
Nice. Oo! Ah yandım.
Yandım.
Ah! Ah!
Ben et pişireceğim.
Ah! Hala yanıyorum. Ya oğlum ne zaman söneceğim ben?
Bilmem.
Ha.
Bilmiyorum.
Tamam. Tövbe tövbe.
Yalnız ben sınırsız et taktiği buldum.
Abi, nasıl neyse. Kuş oraya.
Kuşlar buraya konuyor, biz de öldürüyoruz.
Süpersin gerçekten.
Baksan kafalarına 10 tane oldu.
Şimdi
Etimi yeme.
güzel bir ev yapalım mı? İster misin evlat?
O daha değil.
Hım hım da hım hım.
Evet, su bulalım.
Hı?
Su birikintisi bulalım gel. Bir ev yapacak güzel yer bulalım.
Water collector var. Water collector.
Hı?
Aa, şey lazım. 4 tane odun. Yani dal. Bir tane de şey kabuğu galiba.
Gördün mü su toplayıcısı?
Koyduğumuz şeyleri iptal edebiliyor muyuz? Edebiliyor muyuz?
Evet, üstüne gelip şeye tıklıyorsun. C bir şey E Z mi E mi ne bir şey var.
Ne? Bilinmiyor yani.
Hayır ha, evi mi diyorsun? Yok yok.
Evet.
Vurarak kırılıyor oğlum keko. Kırma. Niye kırıyorsun?
Peki.
Hadi gel. Ya odun toplayalım bari. Ama ev için bir yer seç bence artık. İlk günü tamamladık.
Bence ev için yer bulalım şimdi. Gel.
Ha?
Ev için yer bulalım ya.
Tamam, onu bunu bırak da bekle. Şu an
Video süresi.
yok yok. Tamam, o zaman videoyu burada bitirelim ya. Hani güzel ya, ev, ilk bölümde aynı.
Sonraki bölümde.
Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için lütfen videoyu beğenmeyi ve bunu seri olarak istiyorsanız da yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Bye.